Selçuklular kuruluşlarından itibaren Sünni ideolojiyi takip eden bir devlet olmuşlardır ki burada tabii ki İslamiyet'i kabullerinin hemen ardından başlayan süreçte aslında Selçuk Bey'in bir cihat kahramanı olarak, gayrimüslimlere karşı bir cihat kahramanı olarak ortaya çıkması, daha sonrasında Dandanakan Savaşı akabinde Abbasilerle kurulan ilişkiler ve en nihayetinde de Tuğrul Bey'in 1055 senesinde Bağdat'a gelişiyle beraber işte Sünni, buradaki Şii hakimiyetini ortadan kaldırması ve Selçuklu hakimiyetinin başlamasıyla beraber aslında burada biz Selçukluların dini anlamdaki ideolojilerinin ve aynı zamanda misyonlarının da işaretlerini görürüz. Baktığımızda Selçuklular kendilerine bir devlet politikası olarak Şii unsurlara karşı, ki özellikle burada 12 İmam Şiası değil, Batıniler dediğimiz İsmailiye Şiasının, yani Fatımilerin hakim olmuş olduğu anlayışın, Fatimilerdeki hakim anlayışın karşısında yer aldıklarını ve bunların İslam dünyasında gelişmelerinin önüne geçmek istediklerini görürüz. Nitekim Tuğrul Bey'den başlamak üzere Alp Arslan olsun, yine Sultan Melikşah olsun, bütün Selçuklu hükümdarları İsmailiye Şiasının İslam dünyasındaki yayılmasını engellemek ve aynı zamanda da bunlara karşı Sünni İslam'ı hakim kılmak üzere bir takım faaliyetlerde bulunmuşlardır. Nitekim Tuğrul Bey Bağdat'a gelmeden önce öncelikli hedef olarak burada kendisine Fatımileri belirlemiştir. Belki bir sefer düzenleyemez ama sonuçta bir devlet politikası olarak da Fatimilere karşı mücadeleyi her zaman ön planda tuttuğunu söyleyebiliriz. Nitekim Sultan Alp Arslan aynı şekilde Malazgirt Savaşı'ndan önceki hedefi, gerçek hedefi Fatimiler üzerine bir sefer yapmak ve Mısır'ı ele geçirmektir. Ama sonrasında Bizans İmparatorluğu'nun karşı hamlesi ve nihayetinde Malazgirt'le başlayan sürecin başladığını görürüz. Ve bundan sonra da zaten Alp Arslan batıya yönelmiş ve akabinde de batıya Karahanlar üzerine yapmış olduğu bir sefer sırasında hayatını kaybetmiştir. Dolayısıyla Fatımiler üzerine yapmış olduğu seferi bir daha gerçekleştirmek durumunda olmamıştır. Ama bunun sonrasında gerek oğlu Melikşah döneminde özellikle Türkmenler eliyle Fatımilerin elindeki Suriye coğrafyasına karşı başlatılan seferler ve bu coğrafyanın Selçuklular tarafından zapt edilmesi Fatımileri bir anlamda Mısır tarafında kapalı kalmak ve aynı zamanda artık siyasi anlamda da yalnızlaştırmıştır. Ve Selçukluların her ne kadar Fatımiler üzerine gerçek manada bir sefer yapmasalar da Türkmenler eliyle ve özellikle işte Bağdat'ın zaptı, daha sonrasında yukarıda Bizans İmparatorluğu'na karşı kazanılan bir zafer vardır ki aslında bu zaferin Türk tarihi, İslam tarihi açısından önemi kadar o dönemde Abbasilere karşı gizliden de olsa bir Bizans Fatımi İttifakı'nı da ortadan kaldırdığını görebiliriz. Nitekim Selçukluların üstün askeri gücü, sahip oldukları potansiyelde bunun kırılmasında etkin olmuş ve bundan sonra da Fatımiler baktığımızda artık etkinliğini kaybetmiş, tamamen Mısır'la sınırlı bir devlet haline gelmişlerdir. Ama tabii ki Sultan Melikşah'ın son dönemlerinde yine Fatımilerden ayrılan Hasan Sabbah ve adamlarının Nizari İsmaillik adını vermiş olduğumuz bir yine dini mezhep ortaya koyduklarını görürüz ki Selçuklular yine bu mezheple de mücadele etmişler bütün tarihleri boyunca. Ama tabii ki işin içine giren Fetret dönemi ve sonrasındaki karmaşa da onların Batınilerle olan bu mücadelesinde tam anlamıyla etkin olmalarını engellemiştir. Öte yandan Selçukluların İsmailiye Şiasıyla veya işte genel tabiriyle Batınilere karşı olan mücadelelerinde sadece siyasi askeri yöntemlerle değil, aynı zamanda ilmi açıdan ve eğitim öğretim açısından da bir takım faaliyetleri ortaya koyduklarını görmekteyiz ki burada tabii ki Nizamiye medreselerinde son derece önemli bir rolü vardır. Nizamiye medreseleri Orta Çağ İslam dünyasında eğitimin birleştirilmesi, eğitimin yaygınlaştırılması açısından önemi kadar aynı zamanda bu batınilerin ortaya koymuş olduğu propagandalara karşı Sünni ideolojisini yaymak ve bunlara karşı mücadele etmek için de etkin kurumlar olmuşlardır.